Evet arkadaşlar, birçoğumuzun gördüğü, merak ettiği ama bazılarımızın korktuğu, bazılarımızın acaba içinden salatalık turşusu mu, hıyar mı çıkacak diye merak ettiği CarPlay açılışımızı yapacağız. Instagram'dan sipariş ettik. Adamlar dropshipping yapıyor. Biz siparişi veriyoruz. İşte internetten, Çin'den ve bir kod geliyor, mesaj geliyor vesaire vesaire. 2-2,5 haftalık bir süre içerisinde tarafımıza ulaşıyor. Şimdi ürünümüzü açıyoruz.
Has really made this project possible.
Evet.
It's helped grow the channel.
Şöyle bir adet çakmaklık, USB girişli, artı işte herhalde CarPlay'in girişi.
Has helped me take this truck further than I had originally anticipated taking it.
Bunu kenara koyalım.
None of that would have been possible without you folks actually sitting down and liking my videos and watch.
Sonra şöyle bir aparat, şöyle bir kamera, arka kamera olarak nitelendiriliyor.
But I sure do appreciate it, and I be just well truck anyways, so I figured I might as well film it.
Evet, bu da geri görüş kameramız. Işıklı. Bunları koyalım.
Some of you seem to enjoy it, so that's cool.
Bu muhtemel geri görüş kamerasının enerji kablosu.
And the other major feature here to actually bringing these videos to you
Bu AUX kablomuz. Bu geri görüş kamerasının uzatma kablosu.
that people doing the super thanks and the super chats, and of course our monthly contributors on Patreon.
Ondan sonra bu Vantuz.
Those folks have really been the only reason that I continue doing videos on a regular basis.
Herhalde aynen. Bu bu şekilde Vantuz. Evet, bu da Vantuz değil ama
Very to actually be able to set aside time to film and edit and upload whatever quality videos.
CarPlay sabitleme aparatı. CarPlay'imizi çıkartalım bakalım.
A lot of the bigger YouTubers will tell you that 1 minute of footage equals 1 hour of work, and I didn't really believe that at first, but once I started doing it, I realized you know what, this effort and skill and filming
Böyle bir tane kullanıcı Kullanım kılavuzu. Kılavuz çıkıyor. Kullanım kılavuzu. İngilizcesi olan baksın. Gerek yok. Biz ona bakmayın diye zaten video çekiyoruz. Evet arkadaşlar, çıkartıyoruz.
but it really is actually 1 minute of footage work, and that's between coming to work, setting up the camera, filming, editing, uploading,
Çıkarttık. Burada ne var? Burada da aynen herhalde kablo. Evet, av girişine takılacak.
buying products, and just everything that goes along with it.
Av girişinden de geri görüş kamerasına bağlanacak.
Once you really stand back and look at it, there's a ton of work there.
Evet.
So the fact that our patrons recognize that and want to contribute to me continuing with this is just really fantastic.
Ürün gördüğünüz gibi geniş. Şu an için kaliteli gözüküyor. Bakalım.
So if you like these videos, please thank our patrons and folks doing the super chats, because that's really what keeps the show on the air at this point.
Bunu takalım. Bunu şu şekilde takıyorsunuz.
As far as what's coming up in the future, well, just have to stay tuned and see.
Böyle hafif bastı. Ayağını buraya bastırmayın, ekrana zarar gelir. Parmağınızla yukarıya doğru bastıracaksınız.
We have no shortage of rust and dents to take care of here, and maybe some vehicular modifications or restyling for our future as well.
Bu şekilde. Buradan ayarlama işlemini gerçekleştirebilirsiniz.
But again, stay tuned, and thank you so much to everyone for following the series, and hope you've enjoyed it as much as I have.
Şimdi araçta değil, biz bunu normal 12 volt 24 amper bir aküde deneyeceğiz. Şu şekilde bunları bırakalım. Bunları aşağı indirelim.
Geri görüş kamerasına bakarız. Bu bize lazım olan şu an için. Bu da muhtemelen çift taraflı tablasının bandı. Bunu da şimdilik aşağı çekelim. Ortadan kaldıralım. Şimdi şöyle akümüz burada. Evet. Güzel. Kablo kalitesi gayet güzel. 12 volt ila 24 volt arası bir çakmaklık vermişler bize. USB çıkışları da 5 volt 3.1 amper, yani hızlı şarj desteği var bu USB çıkışlarının. Şöyle soketimize takıyoruz. Taktık. Şimdi bizim gibi evde deneyecekler, aküsü olanlar için bu kısım artıdır, bu kısım eksidir. Bizim artı kablomuz, bizim eksi kablomuz. Evet, şöyle göster. Bu şekilde açıldı. Evet. Radyo çıktı. Tabi frekans için araca bağlamak lazım. Biz buradan neylerine bakalım bunun. Menüsüne bakalım. Telefon bağlantısı, BT müzik, Bluetooth, USB, SD kart, duvar kağıdını ayarlayabiliyorsunuz. Ses etkinliği ayarlama, zamanlama ayarlama, kamera, muhtemel geri görüş kamerası için o. Buradan ışık şiddetini indirip kaldırıyorsunuz. Buradan sesini indirip kaldırıyorsunuz. Cihazın üzerinde herhangi bir ses açma tuşu yok. Burada bir ekran karartma tuşu var. Bu şekilde, o kadar. Şimdi ne yapalım? Bir şey takalım buna. Bir USB takalım. İçerisinde şarkı, türkü olan, video olan. Bir tane USB taktık. 16 GB taktık. Evet, hemen açtı. Şöyle video kendi otomatik geçti. Hop. Oynattık. Ya, şarj sesi çok herhalde. Evet. Evet. Kendinden hoparlörü var. Görüntü kalitesi yazdıkları gibi IP Full HD yani mükemmel değil ama tatmin edecek bir görüntü kalitesine sahip. Ses deseniz kendi içeriğindeki sesi var. O da bir işte tablet gibi ses çıkartıyor. Aracında ses sorunu olanlar için tabii kısa süreli bir çözüm. Ama çakmaklıktan mekanizmanın kendisine, yani aracın kendi ses sistemine bağlandığı zamanki sesi gayet bence tatmin edici olabilir.
Sürerken videoyu izlemeyin zaten.
Efendim?
Arabayı sürerken izlemeyin zaten.
Ha, video izlemeyin, şarkı açın. Şöyle şarkı açtık. Şöyle bir CarPlay bağlantısını deneyelim. Onun için hop.
Ain't such a cool old truck.
Onun için bir telefon bağlayalım.
Looks like it's died back a little bit since last time we've been here.
Telefonu verebilir misin efendim?
Yeah, all them vines died off.
Şöyle bir CarPlay deneyelim 2 dakika. Sonra videomuzu bitireceğiz.
Not to say it ain't gonna be a chore or No, it's
Şöyle Bluetooth'u açacağız.
can't tell if that's grown into the bumper or not.
Looks like maybe a small limb may have grown in between it, but maybe not even in.
Yeah. You tell it's been sitting right here a long time.
SVL BT olarak çıkıyor.
Just like little shrubs going into the bed of the thing.
Eşleştir dedik. Muhtemel bir kod isteyecek. Eşleştiriliyor.
And you think just try to get it trimmed out from behind the truck?
Yeah, I think so. Get this one that's leaning over. I think most of that that's above it's fine.
Bu buna bağlanmaya çalışıyor. Bunu bir unutalım bir biz.
I don't know why.
İşletmeyi bitir.
Got the key in the ignition.
Biz buna bağlanacağız.
Lord, almost come out to meet us, didn't they?
Scared me.
There's one right there. We'll just go ahead and leave y'all inside. All right. Yeah, I figured just start. Looks like, I'm gonna check it out back here. I think there's an old four-wheeler or something we may have to rescue in the process. Yeah.
I don't know if you can rescue it, but you move it at least.
Yeah, I ain't got no motor on it. That's probably good. There's a big old tree growing into it there, though. I don't know. We'll see. He said definitely move, cut through
Buraları keseriz zaten.
CarPlay otomatik, otomatik, otomatik.
this. We could try to miss it, but I bet you it's going to need to be moved out of the way.
Daha deneyelim. Telefondan kaynaklı. Heh, şimdi oldu. Orada bir kapanmışlık varmış herhalde.
I got plenty of room back up to this one, though, so we'll grab some saws, I guess, and just start cutting at it.
Kapanmışlık. Tamam dedik. Evet, bağlantımızı kurduk. Hemen izin ver diyoruz.
Maybe just pile it up behind that old Ford there.
Etkin bağlandı. Lütfen Bluetooth'u bağlayın. Lütfen cep telefonunuzu bağlayın. Etkin bağlantı.
See what we can get it out.
Somebody will wait for us later.
Yeah.
Yukarıdan Auto
See if we can get it out for them. So you guys probably remember this old International truck just sitting in the background of the peanut van we cut out from here.
seçeneği çıktı. Auto'yu seçin. Tamam, seçelim.
Really cool truck. We wanted to buy it so bad.
Ekranınızda Auto çekin.
Unfortunately, the owners just weren't ready to turn loose of this one yet.
Nasıl oluyor?
So we did offer to go ahead and cut it out of the woods for them, get it pulled out of here where it's just not going downhill any longer. Hopefully see maybe this thing has a motor in it. I don't know why it was parked. We know nothing about this truck. So we're just going to go ahead and try to do them a little favor, get it cut out, see exactly what kind of bones we've got here, and just move on from there.
Devam etmek için aracınızın ekranında Android Auto'yu seçin. Herhalde bu mu? CarPlay.
Android Auto. Uçak modu. Şey nerede bunun? Telefonu.
Yansıtma yok onda.
Yansıtma değil de şey. Konum.
Var mı ya? Konum kendi direkt açıyor.
Açıyor mu? Cihazdan kaynaklı muhtemel bir bağlantıda hızlandırma yaşıyoruz. Arkadaşlar, az önceki cihaz Android Auto'yu desteklemiyormuş. Bu da desteklemiyor ama biz bir ses Bluetooth olayını neticelendirmek istedik. Şöyle. Buradan yönetebiliyor. Normal şarkılarınızı gördüğünüz gibi. Ama Android Auto'ya da bağlanan videolar da vardı. Oluyor muhtemel. Onun için daha sonra bir video çekeriz. Bir uygun bir telefon bulup. Muhtemel üst düzey bir cihaz istiyor. En azından yeni Android işletim sistemi 10 ve üzeri.
Aşk, yüce aşk, sana boş yere kuruldum. Eros'un oklarıyla vuruldum. Yanımda hep bir silah bulunur.
Gayet iyi.
Aşk, yüce aşk,
Ben beğendim. Dokunmatik hassasiyeti gayet iyi.
gözümde damlaları kuruttum.
Yani 3750 lira gibi bir fiyatı vardı satıcılarında.
Kaç kardeş
Tabi dikkatli olmak lazım.
boş yere
Hepsinden almamak lazım. Instagram'da
vuruldum.
herkese güven olmuyor. Ama güzel. Aracında multimedya ihtiyacı hissedenler için, kamera ihtiyacı hissedenler için, delip biçmek istemeyenler için kısa süreli veya uzun vadeli bir çözüm. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.